Arkadaşlar, Ahmet kardeşim yanımıza geldi. Bir tane bilgisayar toplayacak da parça parça topluyor. Şöyle ilk monitörünü göstereyim. AOC'un 240 Hz 1 milisaniye. Gayet hoş bir monitörü. Şimdi bunu açacağız. Hem muhabbet olsun, sohbet olsun, hem de açalım. Ahmet, ne hissediyorsun? Monitör nasıl?
Vallahi güzel abi. Sen önerdikten sonra hepsi güzel.
Eyvallah. Bismillah. Murat, yardım edebilecek misin? Monitör bayağı ağır. Tut bakayım.
Değil mi?
Evet. Şöyle tut bir tarafından. Karşılıklı dengeli şekilde çıktı. Heh, dikkat et, ayırma. İki parça şöyle masanın üstüne koyalım. Heh, çevir abi. Şurayı biraz şu tarafa doğru açsana.
Ne bu flash anlıyorum.
Monitörümün ekipmanında DisplayPort var. 240 Hz'i bununla alabilirsin.
Tamam.
Bunun haricinde HDMI'den ya da VGA'dan alamazsın diye biliyorum. Yanlış da biliyor olabilirim ama DisplayPort, şunu versene. Makası ver, makası. 240 Hz'i DisplayPort'tan verir. Tabi ekran kartının da bu arada sağlam olması lazım.
Biz sen ne diziyoruz abi? Ya 1070 olacak, 1070 Ti olacak ya da işte.
1070 Ti falan yaparız. Şunlar masa bacakları. Bunları şöyle komple bir çıkartalım. Normal elektrik fişi. Ha, bu şeyler bir de adaptörlü diye biliyorum. Şu normal DVI çıktı bir tane içinden. Bir tane normal HDMI kablosu çıktı. Şu kablolarını şuraya ayıralım. Aynen, şu elektrik fişi, bunlar adaptörlü, büyük, yüksek güç istediği için normal sadece kabloyla şey yapmıyor. İçinden bir tane driver CD'si var.
Ona gerek yok.
Aman Allah'ım.
O ne?
O ne ya?
Kontrolcü. 1, 2, 3, 4 ya, ha aynen şey, monitörler arasında bildiğim kadarıyla şey herhalde bu.
Mod mu?
Monitörler arasında şey arasında geçiş sağlıyor.
Çok iyi.
Söyleyemedim ya.
Bunu monitöre takayım o zaman.
Monitöre takılıyor. Şu bacağı.
Bir de burada var.
Bacağı güzel bir tabir oldu abi.
He?
Bacağı güzel bir tabir oldu diyor.
Aynen. Şimdi biraz büyük bacağı ama yükselip alçalması için bak şurada derece kısmı var.
Güzel oldu.
Şuradan açıyı ayarlayabildiğim bir bölme var. Şuraya şeylerini bantlamışlar. Senin araç var değil mi? Araçla mı geldiniz?
Var var. Var abi.
O zaman ben bunu kurayım. Tamam mı? Hiç bozmayalım.
Zaten biz kuramayız değil mi abi?
Direkt araç üstüne yatıralım.
Aha.
Kutusunu da ayrı bir şekilde götürürsün.
Olur abi.
Aynen.
Bilgisayar gelene kadar PlayStation'ı bağlarım ha.
PlayStation'dan oynuyor.
Vallahi işte Battlefield 1, Uncharted serisi var.
Online mı?
Online için Plus almak gerekiyor, o sıkıntı ya.
Ha, PlayStation'ın şeyini, üyeliğini değil mi?
Hmm. Xbox'ta sanırım o yok değil mi ya?
Xbox'ta şey var, Microsoft Live var.
Hmm.
Onda da onu alıyor. İlla bilgisayar, tabi bilgisayarda da olsa onlar da aylık herhalde ücret ödüyorum bildiğim kadarıyla.
Ha, yine para veriyor. Ha, aylık aylık.
Oyunu alman yetmiyor yani. Ama bilgisayarda direkt oyunu alabiliyorsun.
Yıllığı 200 lira abi işte.
Valla bilmiyorum, ben çok online oyuna takılmadım ki sayende bir şeye, neydi onun adı? Rules of Survival'a abandım.
Güzel oyun ya.
Ama gördün değil mi nasıl oynadığımı? Gene iyi.
Yok yok, geliştirmişsin iyi.
Abi artık Tarzan gibi atlamıyorum ya. Çocuğun bir tane şey yazdıydı. Abi neydi? Battal Gazi gibi atlama ortalığa. Çok değişik bir bacakmış. Bunu şimdi bir ayarlamamız lazım. Onun için Murat Bey'i çağır. Murat Bey, işiniz yoksa sizi de kamera karşısında görmek isteriz. Yardım, destek abi.
Senin kanala mı çıkacak?
Yok, ATV'de yayınlanacak. Şunu şuraya vidalayacağım da bir türlü şeyini tutturamadım. Şunu önce oturtuyoruz herhalde.
Hmm.
Doğru mu?
Aynen şimdi oturdu zaten.
Ama oturmadı gibi.
Oturdu body. Sıkacaksın yuvalarına girdi.
Ama dönüyor, boş dönüyor sanki.
Sık sık sık.
Yok abi, çıkıyor. Şurada bir gariplik var. Şunu şöyle dikine tut olmaz.
Şöyle aşağıda tut. Bir dakika havaya kaldırmaya gerek yok.
Şurada tamam bak.
Tamam sık.
Şu tornavidam nerede benim?
Hayır diş tuttu mu o önemli.
Yok abi, şimdi tutacak herhalde. Şu boş dönüyor gibi. Şurada kelepçe var ya, ha şimdi bak girdi.
Tamam.
Dur dur, tornavidayla sıkak bunu. Sen böyle tut, hiç bozma.
Tamam bırak. Bırak bana.
Dur, bu dönüyor bak.
Tamam tutuyorum ben tamam.
Tut öyle, bırakma.
Tamam şu an tutmuş zaten.
Tornavida. Tam tornavidayı ne yaptım ben? Dur dur, elle zor sıkılıyor.
Tornavidalık bir işi yok bence bunun.
Ha getir. Kapat orayı. Şunu kaldır ya. Tuttu mu bak bak.
Hmm. Bu dönme payı. Aynen. Çok iyi.
Şunu benim içime sinmedi ya. Açak hele. Yamuk gibi duruyor sanki.
Hı. Tamam. Şimdi oldu. Hı. Dur, elimi kısıktı, dur. Sakin ol.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Hı.
Sanki bir tarafa fazla dönüyor, bir tarafa çok az mı dönüyor gibi.
Yok canım bu.
Tamam.
Yeter yeter, bu esneme payı.
Tamam.
Şu kafası. Şimdi şunu.
Kafası ayağı var, gözü nerede abi?
Gözü burada. Bismillah. 27 alsan sana bayağı büyük olurdu ya.
İyi oldu abi.
Bak anteni görüyor musun? Wi-Fi anteni. Kulaklığını buraya takıyorsun şurada.
Kulaklık yeri değil mi?
Hmm.
Aynen. MSI'larda da var yani kasalarında.
Bugün bir tane Asus'un ROG kulaklığı vardı ya.
Ben tutayım mı şunu?
Dur bakayım bir dakika. Burada vidalı. Bunu şöyle yaptıktan sonra yatırırız geri şuraya olmazsa. Dur şuraya yatıralım. Şu şekilde. Hı, sağlıklı olsun. Ekrana gelmez. Şu 4 tane vidası var. Sen tut, ben çevireyim. Bizim tornavida, şu diğer tornavida var geri. Tamam.
Şu an vidalayabilirsin. Tamam. Arkada ışık falan yanıyor mu?
Yok, diğer o bir tane daha model vardı ya 4000 liralık, onda yanıyordu.
Hmm.
Bunda yok. Işığa gerek yok.
Buna kendisi led yapar.
Biz döşeriz abi sen <laughs> arkadan arkadan.
Aynen.
Ben ayarlarım onu. Ben kumandalı led yap dedim. Benim kasaya da kumandasını kaybettim.
O seninki çok güzel abi ya.
Kumandayı kaybettim.
Kaybettin mi?
<laughs> Kumanda olmayınca tek bir renkte kaldı öyle. O çünkü bazen açıp kapınca reset diyor ya kendine.
Abi sen şey diyorsun ya, çocuklar yemiş olabilir diyorsun ya, belki yemiş olabilir.
Dün kulaklığım var ya şu boynumdaki. Bir baktım bizim çocuğun ağzında çiğniyor. Zor aldım ağzından. Dur. Çevir. Hı. Şu tarafa doğru çevir. Kokuyor. Yazıcı kablosu girişi bile var ya. SS girişi tabi. Yazıcı kablosuna benziyor diye öyle dedim.
Hmm.
Şimdi onu da şey yaparlar.
Bütün girişler mevcut.
Abi iki tane USB 3.0 var bu tarafta. Yani monitöre eğilmene USB takmak için gerek yok. Şeye, kasaya direkt.
O iyiymiş abi.
Aa bak şurada var bir tane SS girişi. Bir tane USB 3.0. Burada bir tane USB 3.0. Bir tane daha. Bir tane daha normal SS girişi, yazıcı kablosuna benzeyen kalın giriş var ya.
E oralara fareyle şey takılabilir o zaman.
Şuraya kulaklığını takarsın kenarına.
Çok iyi abi.
Aynen. İstemediğin zaman şöyle görünmesin diye kaldırabilirsin.
Toplam kaça geldi?
Bu 1800 küsüre mi aldık biz bunu?
Normalde ama pahalıydı işte.
Toplam ne yaptı? Total. Efendim?
Hadi gitmem lazım.
Tamam. Tamam, görüşürüz. Bitti zaten. Teşekkürler Murat Bey. Eline sağlık.
1000 beğenme gelir inşallah.
Bini geçecek inşallah. <laughs> Artık abinin şeyi hep geçiyor binleri. <laughs>
Çok güzel. Sponsordan da dönüş oldu bu arada.
Oo çok ya.
Şeyle görüşmedik. Skype'den görüşeceğiz.
İnşallah.
Bu şekilde aşağı iniyor. Geri tekrar kaldırabiliyorsun.
Çok da rahat iniyor ya.
Şöyle bir döndürebiliyorsun.
O çok iyi ya. O atlama çok yarar işte. O şey Word'de çok işe yarar.
Ya misal iPhone'un ekranını şeyden, misal atıyorum buna şey bağladın. Apple TV bağladın. iPhone'un ekranını dikey olarak aktardın. Bunu böyle çevirdiğin zaman yanlar olmadan burayı komple iPhone olarak görebilirsin misal.
Çok iyi. Çok iyi ya.
Gibi. Yani tasarımcılar falan böyle dikey ekran çalıştığı zaman onu bu şekle getiriyorlar. Bunu geri böyle çevir. İndir, kaldır istediğin gibi. İstediğin açıyı ver.
Çok iyi ya.
Şu şekilde bak açılanabiliyor.
Çok iyi ya.
Şimdi bir elektriğe takalım istersen.
Aha.
Şu da kontrolcü herhalde büyük ihtimalle ön hani şu şeyin menülerini herhalde aynen onu nereye bağlıyoruz bir bakayım.
Büyük ihtimal abi şeye hiç dokunmadan monitörü.
Ha, şurada girişi. Bunu da bağlayalım merak edenler için. Hı. Şu menü şurada dursun. Elektrik girişi şurada herhalde. Yok, yanlış. Nereden? Yerini bulamadım değil mi? Tamam burada ama niye girmedi? Ha.
Çok güzel ya.
Bir de 240 Hz yani. Tuşu burada mıydı?
Dokunmatik olabilir.
Yok, dokunmatik değil. Çıt çıtı duydum ben.
Heh, tamam.
Ben o tarafa geleyim ya, olmuyor.
<laughs> Beni çekmiyor.
Şimdi bulutlanma problemini ışıkta göremezsin zaten. Öyle bir dezavantajım var.
Ha?
Bulutlanma varsa eğer ekranında şeyi de göremezsin.
Ha.
Aydınlık ekranda görme şansın neredeyse sıfır. Şöyle bir ölü pikseline bir bakalım.
İşte öyle piksele bir bakalım. Efendim. Biz bakalım mesela gözlüğe. İstiyorsan buraya gel, biz şimdi şey, benim bir monitör vardı da onu alacağız burada. Olur olur olur. Nasıl rahat edersen. Oldu tamam. Teşekkür ederim.
Görüntü vereyim HDMI'dan. Geldi değil mi?
Geldi geldi.
Buradan da kontrol edebilirsin. Aynen bak, bu ön kontrolcüymüş.
Aha, gördüm.
Ahmet. Buradan buradaki joystick üzerinden şu hani alttaki ekrana dokunmadan şey yapabiliyorsun. Bunu masanın üstüne falan da çıkartıp şey yapabilirsin. Altında masaüstü cama falan stand sabitlemen için yer var. Gayet güzel bir monitör.
Masanın altına yapıştırabilirim bir de onu.
Olabilir şöyle.
Ha, aynen.
Ama bu sefer göremediğin için, hani şurayı göremediğin için, hani şöyle olduğunu düşün.
Evet.
Elin gidecek, gözün görmeyecek. Bu sefer sıkıntı olur.
Evet.
Ama misal atıyorum işte kabloyu çıkartıp misal atıyorum şuraya masanın üstünde sabit bir yere takıp şey yapabilirsin.
Evet.
Güzel olur. Hayırlı olsun. Bulutlanmasını dediğim gibi hani karanlık olmadığı sürece görme şansın yok. Yani %90 da tahminimce yoktur. Çünkü ben ortalama bir 4 sene falan Samsung'da çalıştım. Monitörlere, ekran şeylerine bayağı bir aşinayım. Olduğu takdirde hani sen belki çıplak gözle göremezsin de ben biraz daha hakim olduğum için görürüm.
Aha,
Ben baktığım kadarıyla zaten siyah ekranda çok bir şey görünmüyordu.
tamam. Bir de piksel şeyine bakabilirsin.
Pikselde yok. Piksel siyahta belli olur zaten. Ona baktım açılışta ben.
Ha, tamam.
Herhangi bir sıkıntı yok. Ama bir daha kapatıp açalım bakalım.
Şey internette bir piksel testi diye bir yer var ya, oradan bakıyorum ben de.
İnternetim yok ki işte. Bilgisayar kurdum daha yeni oraya çıkardım. Oralarını kesek adam diyecek koskoca vatanda internet yok. Baksana Full HD bile şeyi gösteriyor. Yazıları görüyor musun? Normalde Full HD ekran kartının driver'ı yok ya. Saçma sapan gösteriyor. Bak olduğu takdirde burada sırıtır zaten. Tertemiz. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hala çıkmayacaksın mı video? Peki sen bilirsin. Saygı duyuyorum.
<laughs> Kapatalım.
Kardeşim hayırlı olsun. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.